Herkese merhaba. Bugün sizlerle Redmi Note 9 Pro'nun detaylarına yakından bakacağız. Kendi kullanım tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım. Bu video bittiğinde bu telefon ile alakalı birçok soruya cevap bulacağınızı düşünüyorum. Kutunun ön yüzünde telefonun kendi silüetini görürken sol kısımda Redmi Note 9 Pro ibaresi, sağ kısma geçtiğimizde burada da yine Redmi Note 9 Pro yazısını görmekteyiz. Kutunun arka yüzünde ise herhangi bir bilgiye yer verilmemiş. Kutu tasarımından bu şekildeydi. Kutunun içerisinden çıkan tüm aksesuarları buraya sizler için sıraladım. Gelin isterseniz hepsine teker teker bakalım. Öncelikle bu kutuyla başlamak gerekirse kutunun iç yüzeyine baktığımızda sim iğnesini görüyoruz. Çünkü telefon yekpare bir kasaya sahip. İçindense kullanım kitapçıkları ve bir adet silikon bazlı kılıf çıkıyor. Şimdi onların da detaylarını sizlere göstereceğim. Gördüğünüz üzere kullanmış olduğum model Xiaomi Türkiye garantisi altında. Kullanım kitapçıklarında şöyle detaylarından bahsedeyim ve sizlere göstereyim. Eğer telefon ile alakalı merak ettiğiniz şeyler varsa içinden çıkan kullanım kitapçıklarına bir gözle gezdirmenizi tavsiye ederim. İşinize yarayacak faydalı bilgilere ulaşabilirsiniz. Ve hemen şuradan kılıfa da bir bakalım. Benim temin etmiş olduğum modelin rengi gri renkte. Eğer isterseniz sizler beyaz ve mavi renk seçeneklerinden birisini de tercih edebilirsiniz. Gri renkli modeli alırsanız içerisinden görmüş olduğunuz silikon siyah renkte kılıf çıkacak. Telefonun şarj adaptörüne geldiğimizde elinize aldığınızda nispeten ağır hissedebileceğiniz bir adaptörle geliyor. Çıkış gücü anlamındaysa bu adaptör 33 wattlık bir çıkış gücüne sahip. Telefonun kendi hızlı şarj desteği ise 30 watt. Zaten batarya kısmında detaylarına değineceğim. Şarj kablosuna geldiğimiz zaman ise 1 metre uzunluğa sahip, malzeme kalitesi noktasında son derece iyi Type-C bir şarj kablosuyla geliyor telefon. Ve gelin isterseniz telefonun kendisine gelelim artık. Modele şöyle bir güç verelim. Telefon açılırken ben de telefonun tasarım detaylarını sizlere yakın planda göstermeye çalışayım. Öncelikle karşımıza Redmi by Xiaomi yazısı geliyor. Model açılırken gelin tasarımına bakalım. Modelin sağ kısmında güç butonu ve onun üzerindeki ses kontrolcülerini görüyoruz. Güç butonunda bu modelin parmak izi sensörü bulunuyor. Arka kısımda ise orta kısma yerleştirilmiş bir havuz içerisinde 4 kamera ve altında flaşı görürken en alt kısımda Redmi logosu ve güvenlik sertifikalarını görmekteyiz. Modelin sağ kısmına baktığımızda SIM ve hafıza kartının giriş yapacağı slota yer verilmiş. Üstüne baktığımız zaman ise burada kızılötesi sensörü ve mikrofonu görürken alt kısmına devam ettiğimizde burada sağ kısımda hoparlör, onun yanında mikrofon, ortada Type-C girişi ve sol kısımda ise kulaklık girişini görmekteyiz. Ve telefon kendine geldi. Bu model bir önceki jenerasyonuna göre ön kısımda tasarım değişikliği anlamında delikli çentiğin yer bulduğu bir model diyebilirim. Bir önceki modelde V tipi bir çentiğe konumlandırılırken kamera Redmi Note 9 Pro'da delikli çentiğe konumlandırıldı. Gelin isterseniz kılıfa telefonu bir takalım. Nasıl bir görüntü bütünlüğü oluşturuyor bunu da sizlere göstereyim.
Sizin de görebileceğiniz üzere kılıfa telefonu taktığınızda kılıf telefonu ciddi anlamda bir koruma altına alıyor. Lakin bu telefonun kameraları ciddi anlamda dışa çıkıntılı bir forma sahip. Kılıfı taktığınız takdirde dahi bu çıkıntılardan tam anlamıyla kurtulamıyorsunuz. Bunu belirtmem gerekiyor. Kılıfı takmak veya çıkartmak son derece basit. Eğer bu modeli almak veya kullanmak istiyorsanız benim size tavsiyem kesinlikle kılıfla kullanmanız. Çünkü telefonun önü de arkası da cam olduğu için düşmelere karşı dayanıksız bir model diyebilirim. Kılıfla kullandığınız takdirde modeli uzunca süre sorunsuz şekilde kullanabileceğiniz düşüncesindeyim. Gelin isterseniz buradan Redmi Note 9 Pro'nun ekran sekmesi altında ne gibi özelleştirilebilir seçenekleri bizlere sunuyor, bunlara yakından bakalım. Sizler ekran sekmesi altındaki seçeneklere bakarken ben de modelin ekran özelliklerinden bahsedeyim sizlere. Redmi Note 9 Pro'da 6.67 inçlik IPS LCD bir panel kullanılıyor. Bu panelde Full HD Plus çözünürlük sunuyor bu model. İnç başına düşen piksel yoğunluk oranı ise 395 ppi, ekran tazeleme hızı ise 60 Hz. Ekran koruma anlamında Corning'in Gorilla Glass 5 sürümüyle korunuyor. Ekran gövde oranına baktığımız zaman ise Redmi Note 9 Pro'da %84.27'lik ekran gövde oranının bulunduğunu görüyoruz. Tabii ki birçok Redmi ve Xiaomi modelinde olduğu gibi bu modelin de ekran sekmesinin altı oldukça zengin seçeneklere sahip. Zaten sizler şu anda bu ekran sekmesi altındaki seçenekleri görüyorsunuz. Parlaklık ayarı, okuma modu, karanlık mod, renk şeması, metin boyutu, çentik gizleyip açma gibi ayarlara direkt ulaşabildiğiniz gibi ek ayarlara girdiğiniz zaman ise tek el modu, bildirim ışığı gibi ayarlara ulaşabiliyorsunuz. Bir önceki jenerasyonunda hoparlör temizleme özelliği bulunmazken Redmi Note 9 Pro'da hoparlör temizleme özelliği de bulunuyor. Bunun da ayarlarına ulaşabilmeniz söz konusu. Ben telefon ile geçirmiş olduğum zaman zarfındaki kişisel tecrübelerimi sizlere aktarmaya çalışayım. Ben bu modeli yaklaşık bir hafta 10 gündür kullanıyorum. Kullandığım süre zarfında ekran noktasında bariz bir sorunla karşılaşmadım. Ekran parlaklık anlamında oldukça başarılı. Güneş ışığı altında görme noktasında hiçbir problem yaşamazsınız. Siyah renk gösterimi noktasındaysa bir önceki jenerasyonuna göre sanki bana biraz daha iyileştirme varmış gibi geldi. Sizler bu modeli kullanıyorsanız kişisel tecrübelerinizi aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Renkler doğruluk anlamındaysa son derece iyi. Gözünüzün gördüğüne yakın renkler sunuyor diyebilirim Redmi Note 9 Pro'nun ekranını. Eğer bu modeli almayı veya kullanmayı düşünüyorsanız ekran noktasında kullandığınız süre zarfında herhangi bir problemle karşılaşacağınızı zannetmiyorum. Ekrana sağdan veya soldan baktığınız zaman ise herhangi bir sararma veya ışık sızmasıyla karşılaşmıyorsunuz. Bunu da belirtmem gerekiyor. Benim ekran noktasındaki tecrübelerim bu şekildeydi. Gelin isterseniz buradan modelin batarya özellikleriyle devam edelim. Redmi Note 9 Pro'da 5020 mAh 30 Watt hızlı şarj desteğine sahip bir batarya kullanılıyor. Pil sekmesi altına girdiğiniz zaman mevcut pilinizin sizi ne kadar süre götürebileceğine dair istatistiklere ulaşabiliyorsunuz. Veya hangi uygulamanın ne kadar pil tükettiğine veya güç tasarruf modları ile alakalı ayarlara da ulaşabilmeniz söz konusu. Telefonun bataryasının dolum sürelerinden bahsetmem gerekirse içinden çıkan adaptörle bu modelin bataryasını %100 doluluk oranına getirmeniz ortalama 2 saat 10 dakikalık bir süre zarfında oluyor.
Batarya gidiş süresi noktasındaysa Redmi Note 9 Pro oldukça başarılı bir model. Benim kullanım süre zarfında elde etmiş olduğum tecrübeye göre ben bu modelle 2 günlük süre zarflarına hiç şarja ihtiyaç duymadan gelebildim ve yoğun yük altında bu süreleri elde ettim diyebilirim sizlere. Video, film seyrettim, resim çektim, oyun oynadım ara sıra, mail yazdım, mail gönderdim. Bu süre zarfında ben 2 günü rahatlıkla görebildim. Eğer siz çok fazla oyun oynuyorsanız bir gün üzerinde süreler görebilirsiniz. Eğer hiç oyun oynamıyorsanız benim elde etmiş olduğum süreleri de elde edebilirsiniz. Eğer bu modelin pili noktasında kafanızda soru işareti varsa hiçbir soru işareti olmasın. Son derece iyi optimize edilmiş bir pille geliyor Redmi Note 9 Pro. Ve geldik modelin kamera özelliklerine. Telefon önde delikli çentiğe konumlandırılan bir adet kameraya sahipken arka kısımda videonun başında da gösterdiğim gibi bir havuz içerisinde 4 adet kamera ve flash'a sahip. Sizler Redmi Note 9 Pro'nun kamera menüsüne bakarken ben de kameralarının teknik altyapısından bahsedeyim sizlere. Telefonun arkada ana kamerası 64 megapiksel. Bu kamerada optik görüntü sabitleyicisi bulunmazken videolar için dijital görüntü sabitleyicisinden faydalanıyor. Diyafram değeri ise 1.89. İkinci kameraya geldiğimizde burada 8 megapiksel 119 derece fotoğraf çekmenize olanak sağlayan ekstra geniş açı kamerasını görüyoruz. Bunun diyafram değeri ise 2.2. Arkada üçüncü kamera 5 megapiksel makro çekim kamerası. Bunun diyafram değerine baktığımızda ise 2.4'lük diyafram değerinin bulunduğunu görürken arkada son kamera 2 megapiksel derinlik sensörü olarak konumlandırılmış. Telefonun selfie kamerasına geldiğimiz zaman ise 16 megapiksellik selfie kamerasını görüyoruz. Bu kameranın diyafram değeri ise 2.48. Redmi Note 9 Pro video kayıt çözünürlüğü noktasında arkada 4K 30 FPS videolar çekebilirken ön kısma geldiğimizde Full HD'de 30 FPS video başarısına sahip. Modelin kamera sensörlerinin detayları bu şekildeydi. Zaten ilerleyen dakikalarda örnek video ve fotoğraflara bakacaksınız. Şimdi kişisel deneyimlerimi sizlere aktarmam gerekirse arkada ana kamera 64 megapiksel ve gün ışığı altında son derece başarılı fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Detay zenginliği yüksek, beyaz dengesi iyi ayarlanmış, renk doygunluğu anlamında hiçbir problemi olmayan fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Ters ışığa kalsanız dahi başarılı sonuçlar elde edebilmeniz mümkün. Geniş açı kamerasına geldiğimiz zaman ise köşelerden balık gözü efekti bana biraz fazla hissettirilmiş gibi geldi. Lakin yine de ortamına göre başarılı fotoğraflar elde edebilirsiniz. Makro çekim kamerası ise 10 santime kadar başarılı sonuçlar elde etmenize olanak sağlıyor. Lakin daha yakından obje çekmeye çalıştığınız zaman odaklama noktasında problemler çıkartmaya başlıyor. Netleme noktasında sıkıntılar yaşatmaya başlıyor diyebilirim sizlere. Derinlik sensörü ise segmentindeki diğer rakipleri ne kadar başarılıysa bu modeldeki derinlik sensörü de işini o kadar iyi yapıyor. Ne daha iyi ne daha kötü diyebilirim. Arka planı ayrıştırma noktasında %70, %80 başarılı, lakin saçtır, sakaldır gibi noktalara ayrıştırma noktasında bazen afallayabiliyor. Selfie kamerası ise bana hiçbir problem yaratmadı. 16 megapiksellik sensör gayet detay zenginliği yüksek selfie kameralar, selfie fotoğraflar çekmenize olanak sağlıyor.
Arka planı yazılımsal olarak bulanıklaştırsa da genelde problemsiz işler çıkartıyor. Video noktasında da fotoğrafta söylediğim şeyler birebir geçerli. Güzel ışık alan ortamlarda çekmiş olduğunuz videolardan memnun kalırsınız. Lakin düşük ışık alan ortamlara geldiğiniz zaman çekmiş olduğunuz videolar çok fazla başarılı olmayacaktır. Çok fazla memnun kalmayacaksınızdır. Redmi Note 9 Pro'nun kamerası hakkında benim söyleyeceklerim bu şekilde. Ve geldik telefonun temel donanım özelliklerine. Model gücünü Snapdragon 720G işlemcisinden alıyor. Bu işlemci 8 nanometre üretim mimarisine sahip. Grafik birimi ise Adreno 618. Telefonun 4 ve 6 GB RAM seçeneği bulunuyor. Kullanmış olduğum model 6 GB'lık versiyon. Dahili depolama birimi noktasındaysa 64 ve 128 GB olmak üzere iki farklı versiyonun bulunduğunu görüyoruz. Hafıza kartı desteği de var modelin. 512 GB'a kadar telefona hafıza kartı takıp toplam hafızasını genişletebiliyorsunuz. Performans noktasında telefon son derece başarılı. Günlük komutların tamamının üzerinden son derece iyi bir şekilde gelebiliyor. Arka planda çok sayıda uygulama dahi açmış olsanız uygulamalar arası geçişlerde ne bir yavaşlama ne de uygulamadan atma gibi bir problemle karşılaşmazsınız. Menünün genel tepkiselliği ise son derece iyi. Grafik biriminden de bahsetmem gerekirse modelde kullanılan Adreno 618 grafik birimi güncel oyunların tamamını yüksek grafik ayarlarıyla oynatabilecek altyapıya sahip. Lakin benim burada size tavsiyem PUBG, Call of Duty gibi yüksek grafik ayarları gerektiren oyunları eğer uzun vadede oynamayı düşünüyorsanız orta seviye ayarlarla oynamanız. Yüksek grafik ayarlarıyla oynarsanız hem telefonun çok fazla ısınmasına sebebiyet verirsiniz hem de belli süre sonrasında FPS düşmeleriyle karşılaşabilirsiniz. Ama genele baktığımız zaman yüksek grafik ayarlarıyla oyunları oynayabiliyor musunuz? Evet, oynayabiliyorsunuz. Redmi Note 9 Pro'nun genel performans deneyimi bende bu şekildeydi. Edinmiş olduğum tecrübeler bu yöndeydi. Telefonun boyu 165.75 mm, eni 76.68 mm. Kalınlığına baktığımız zaman telefon en kalın noktasında 8.8 milimlik kalınlık değerine sahipken ağırlığıyla devam edecek olursak Redmi Note 9 Pro 209 gramlık bir ağırlığa sahip. Malzeme kalitesine baktığımız zaman ise telefonun arka kısmının camdan, taşıyıcı şasisinin ise metal görünümlü plastikten olduğunu görüyoruz. Tuşlarının basış hissiyatı ise son derece iyi. Dışa çıkıntılı formları sayesinde bastığınızı rahatlıkla hissedebiliyorsunuz. Telefon tek elle kullanıma ideal bir model değil. 20'ye 9 ekran gövde oranı sayesinde uzun bir telefon, köşe noktalarına rahatlıkla ulaşamıyorsunuz. Tek elle kullanmanızı tavsiye etmem çünkü düşürüp kırabilirsiniz. Gelin isterseniz buradan telefonun kablosuz bağlantı seçenekleriyle devam edelim. Telefonun Wi-Fi standardı Wi-Fi 5 yani 802.11ac. Merak edenler için telefonda NFC desteği de bulunuyor. Bluetooth versiyonu ise 5.0. Kızılötesi desteği de bu telefonda var. Zaten videonun başında da göstermiştim. İsterseniz tekrardan göstereyim. Telefonun üst kısmında infrared alıcı bulunuyor. Yine merak edenler için telefonda dahili olarak radyo desteği de bulunuyor. Bir de buradan telefonun yazılım desteğine bakalım. Kutusunun içerisinden Android'in hangi sürümüyle geliyormuş.
Sizin de görebildiğiniz üzere Redmi Note 9 Pro kutu içerisinden Android 10 sürümüyle geliyor. Yani şu an itibariyle en güncel Android sürümüne sahip modellerden birisi. En son güvenlik yamasını ise 2020'nin 4. ayında almış. Yani güvenlik yaması noktasında da oldukça başarılı bir model. Zaten bir sonraki Android güncellemesini de rahatlıkla alacak modellerden birisi olarak bakabilirsiniz Redmi Note 9 Pro'ya. Modelin birçok özelliğini göstererek size kullanım deneyimlerimi aktarmaya çalıştım. Gelin bir de biyometrik güvenlik özelliklerinin performansına yakından bakalım. Biliyorsunuz parmak izi sensörünün konumlandırıldığı nokta bir önceki jenerasyona göre bu modelde değişti. Bakalım nasıl bir performansa sahip. Gayet başarılı. Beğendiğimi söyleyebilirim. Bir de yüz tanıma performansını göstereyim sizlere. Hemen onun da ayarlamalarını yapalım. Bu kısımları bile bile hızlı şekilde geçmeye çalışıyorum. Kimsenin vaktini almayalım. Yüz tanımlama da bitti. Kilit ekranına gelmesin. Direkt başlangıç ekranına gelelim ve tekrardan deneyelim. Yüz tanıma performansı da oldukça iyi düzeyde. Lakin burada değinmem gereken bir husus var. Ben bu modeli bir hafta 10 gündür kullanıyorum. Kullandığım süre zarfında parmak izi sensörünün performansı ve yüz tanıma performansı evet iyi. Lakin bir önceki jenerasyonu da uzunca süre kullanmış birisi olarak onun kadar iyi hissettirmedi bana. Bunu da belirtmem gerekiyor. Bu modeli kullananlar varsa biyometrik güvenlik özellikleri noktasındaki performansı hakkındaki düşüncelerini aşağı yorum olarak bırakabilirler. Şimdi modelin multimedya özellikleriyle devam edelim. Bu modelde mono bir hoparlör kullanılıyor. Bakalım ses şiddeti ne düzeydeymiş. Müzik çalarındaki ses şiddeti dinlediğiniz şekilde. Bir de YouTube'dan bir müzik açayım size. Bir de oradaki performansına bakın.
Sınıf telefonlar içerisindeki en performanslı modelleri sizlere aktarmaya çalışıyorum. Halen o videoları izlemediyseniz kanalımın videolar kısmından ilgili videolara gidebilir ve model kameralar 12 megapiksel 120 derece geniş açı fotoğraf çekmenize olanak sağlayan geniş açı kamerası, 64 megapiksel optik zoom kamerası.
Ben modelin ses çıkış şiddetini oldukça başarılı bulduğumu söyleyebilirim sizlere. Tabii ki gönlümüzden stereo ses sisteminin olması geçer. Lakin mono hoparlör kullanmasına rağmen son derece yüksek ses çıkış şiddetine sahip bir model olmuş Redmi Note 8 Pro. Bir de buradan web browser performansına bakalım. Yükleme hızları ne seviyedeymiş. Bu sefer Milliyet'i masaüstü görünümüyle açalım. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek bize.
Mobil sürümü yükleme noktasında bile oldukça hızlıydı. Bakalım bir de masaüstü sürümünü ne şekilde yükleyecek. Sitenin masaüstü görüntüsü de son derece hızlı şekilde yüklendi. Akıcılık ve tepkisellik noktasında oldukça iyi bir model Redmi Note 9Pro. Tabii ki bu performans sizin mobil veya ev internetinizin performansıyla da eş orantılı. Eğer internet performansınız üst seviyelerde ise orta seviye cihazlardan sonraki cihazların birçoğunda buna benzer performanslar elde edebilmeniz mümkün. Ama neticeye baktığımız zaman Redmi Note 9 Pro ile internette gezmek gerçekten de büyük zevk. Ve son olarak şundan da bahsetmem gerekiyor. Birçok Redmi ve Xiaomi modelinde görmeye alışık olduğumuz uygulamalardan çift uygulama, uygulama kilidi, ikinci alan, gesture kontrol yani parmak hareketlerinizle telefona komut verebileceğiniz uygulama özelleştirmeleri Redmi Note 9 Pro'da da bulunuyor. Ve burada videomun sonuna geldik. Bu videomda sizlere Redmi Note 9 Pro'nun detaylı bir incelemesini yapmaya çalıştım. Umarım bu telefonu merak edenler için faydalı bir içeriğe imza atmışımdır. Video esnasında bahsetmediğim kafanıza takılan sorular varsa videonun yorumlar kısmında bana soru yöneltebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışırım. Bu tarz içerikleri beğeniyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Eğer imkanınız varsa videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirseniz daha fazla kişiye ulaşmış olurum. Bir sonraki videoma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.